Düşük karbonhidrat diyetine başladığım zaman Fitren'le birlikte sporlara başlayacağım. 2 ay spor yazın, ondan sonra çıplağım. Çıplak olduktan sonra da artık nereye gidiyorsa. Squat yap. Ya kardeşim. Bayağı zayıflamışsın. Yok oğlum, beni ilk bu eve taşındığım zamanki kiloma indim işte. Yok lan, o kadar daha azına indim. Ama çok yağ tükettiğim için vücudum bir şaştı, böyle bir şey oldu. Çıplak yayın yok abi. Ne zaman çıplak yayın yapacağım desen. Bir dakika arkadaşlar. Şortum biraz gençleşmişsin. Daha dur oğlum. Bana bu yaşlı diyenlerin hepsini utandıracağım ben. Bir ineyim 95 kilolara. Ay yaşlanmışsın abi, çökmüşsün abi diyenleri ben o zaman göreceğim. O günde noktayı vurup diyeceğim ki pezevenk adını yazdım oğlum. 35 yaşına geldiğin zaman senin fotoğrafını kollayacağım. Instagram'ını takip ediyorum diyeceğim. Sonra da 30 yaşına geldiği zaman çocuk, ben 60 yaşında olurum yüksek ihtimal. Instagram'da ifşa alacağım puşları tek tek. Bakın <laughs> nasıl yaşlanmış. 30 yaşında 65 yaşına gelmiş diyeceğim. Hırs yaptım.